Kuyum Haber'den herkese merhaba. İstanbul Jewelry Show tüm hızıyla devam ediyor. Oldukça hareketli günler yaşıyoruz. Dünyanın dört bir yanından ziyaretçiler burada, alım heyetleri burada. Çok değerli firmalarımız onlarla görüşmeler yapıyorlar. Söylediğimiz gibi önemli bir firmada Koçak ve Koçak'ın reklam yöneticisi Sayın Berkay Özkara ile konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, siz de hoş geldiniz standımıza.
Efendim, nasıl geçiyor fuarınız? Özellikle biz koridorları çok hareketli görüyoruz ama sizin için nasıl geçiyor?
Ee, ikinci gündeyiz. Dün çok iyi bir geri dönüş aldık. Özellikle iç piyasa yoğundu. Ee, ciddi de bir hazırlık gerçekleştirdik. Koçak olarak yirmi binin üzerinde hazır pırlanta stoğuyla geldik. Ee, Mart fuarı biliyorsunuz pandemiden sonraki ilk fuarlardandı. Ee, Mart fuarı çok iyi geçmişti. Çok yoğun bir ilgi vardı. Ekim fuarına daha da iyi hazırlandık. Ee, şu anda da katılımcıların ilgisi bizi mum, e, met, e, mutlu ediyor. Ve baktığımızda e, Orta Doğu'dan, e, Orta Asya'dan, Avrupa'dan, Rusya, Ukrayna, buralardan çok yoğun talep görüyoruz. Şu an baktığımızda mesela Sırbistan'dan müşterilerimiz var, İsrail'den arkada müşterilerimiz var. Yani standta sürekli bir e, yurt dışı müşterisi e, oluyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Bunlar yeni müşteri, fuarın bize kazandırdığı müşteriler. E, biz de bu ilgiden memnunuz.
Şimdi e, arka arkaya yurt dışında da pek çok fuar oldu.
Evet, evet.
İtalya oldu, Singapur oldu, sonra İstanbul.
Bizden sonra da fuarlar var hakeza.
Yine devam edecek.
Evet.
Bu fuar takvimi firmalarımızı nasıl etkiliyor?
E, tabii ki etkiliyor ama e, şu anda yurt dışından Türkiye'de artık bir ilgi talep oluştu ve e, bunun sürekliliği de olmaya başladı. İnsanların ayağı artık Türkiye'ye alıştı. Türkiye'deki İstanbul Jewelry Show değer kazandı. E, ve diğer fuarları ziyaret etmektense Türkiye'de tercih edenler artmaya başladı. Bu ilgi de tabii ki bize yansıyor, müşterilerimize yansıyor.
Peki iki bin yirmi ikinin artık yavaş yavaş sonuna yaklaşıyoruz.
Evet.
iki bin yirmi iki firmanız açısından nasıl geçti? İhracat açısından nasıl e, geçti? Onu da sormak istiyorum.
Şimdi Mart fuarı ile birlikte e, bugün de iyi gidiyor ve kapanışla da ciddi bir orana ulaşacağız. Biz ihracatta iki bin yirmi birin yüzde elli fazlasını hedeflemiştik. E, şu anda hemen hemen Ekim ayındayız ve şimdiden bu oranı yakaladık diyebilirim. E, daha da iyi, yıl sonunu daha da iyi bir oranla kapatacağımızı düşünüyoruz.
Peki özellikle iki bin yirmi ikiye yönelik tabii iki bin yirmi üç yaklaşıyor. Yeni ürünler var mı? Yeni koleksiyonlar olacak mı?
Evet, bununla ilgili de tasarımcılarımız her fuara, her kampanyaya özel ürünler hazırlıyor. Ee, özellikle fantazi ürünler olsun, baget olsun ve Koçak'la özdeşleşen e, renkli taşlı pırlantalar olsun. Çok özel tasarımlar var. Tabii bu yurt dışı olduğu kadar yurt içine de yansıyor. Biraz ondan da bahsetmek lazım. Ee, örneğin Mart fuarında bizim e, Ankara'daki bayimiz bir adetken Ekim fuarına geldiğimizde şu anda Ankara'da dördüncü bayimizi açtık.
E, yurt içinden de iyi bir talep var. Markaya yaptığımız yatırım, tasarım ürünlerimiz, e, sahadaki ekibimiz, yani tüm şirket olarak çok ciddi bir geri dönüş alıyoruz. E, müşterilerimizin katlanarak artması bizi mutlu ediyor. E, bununla beraber satış noktası ağımız da var. E, yıl sonuna kadar iki yüze yakın satış noktamız varken yıl sonuna kadar iki yüz elliyi hedefliyoruz. iki bin yirmi ikinin hedefi. E, yine bayilerde iki bin yirmi ikiye girdiğimizde yaklaşık otuz beş kırk bayimiz varken şu anda yıl sonuna kadar elliyi hedefliyoruz. Ciddi bir yatırımcı potansiyeli var. Ee, birçok lokasyonda bizden mağaza talep ediyorlar veya bizim de kendi ağımıza açmayı düşündüğümüz alanlar var. Burayla ilgili görüşmelerimiz devam ediyor. Şu anda, e, mağazacılık tarafında da katlanarak hızla büyüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Rica ederiz. Teşekkürler, sağ olun. Hoşça kalın.